Doğu Karadeniz Balıkçılık bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana balıkçılıkta öncü, tazelikte birinci, çeşidin en bol olduğu memleketin en eski balıkçılarından Doğu Karadeniz Balıkçılık lezzetlerini Gaziantep'te sunmaya devam ediyor. Her damağa uygun balık çeşitleri Doğu Karadeniz Balık'ta hamsi, Çanakkale sardalye, çupra, levrek, karides, kalamar, mezgit, turna, barbun ve daha birbirinden farklı günlük taze balık çeşitleriyle tabakhanede hizmetinizde, güler yüzlü ve deneyimli personeliyle siz müşterilerini bekliyor. Adres Çakmak Mahallesi, Haraf Sokak, numara üç, Eski Balık Hali, Yeni on dört Şehit Anıtı yanı, Şehit Kamil, Gaziantep. Telefon sıfır üç yüz kırk iki üç yüz yirmi dört elli sekiz elli sekiz, sıfır beş yüz otuz iki iki yüz elli beş elli üç yetmiş dokuz, sıfır beş yüz kırk dört sekiz yüz yetmiş beş yirmi üç sıfır beş. Yılın on iki ayı siz alın, biz pişirelim.